Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tarık. Bugünkü videomda sizlerle beraber 10 maddede ders çalışma süremizi nasıl arttırırız bunu konuşacağız. 10 senelik profesyonel bir öğrencilik kariyerim var. Yani 4 sene liseden 6 sene tıp fakültesinden alıyorum. Öncesini çok katmıyorum. Bu profesyonel öğrencilik kariyerim boyunca özellikle tıp fakültesi serüvenimde ders çalışma süresini arttırmaya yönelik çok ciddi tecrübelerim oldu. Bu videoda 10 maddede sizlerle onu paylaşacağım.
Ulan burası kalitenin beşiği. Modesan burası. Metin abimin yeri. Sektörü Metin abim koşturur diye buraya getirdim.
Vay, vay, vay Recep kardeşim. Hoş gelmişsin.
Selamun aleyküm Metin abi.
Aleyna aleyküm selam güzel kardeşim.
Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız videoya geçelim. İlk maddemle başlıyorum. Birinci maddem telefon. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar telefon sizin odaklanma sürenizi ciddi anlamda düşüren bir cihaz. Mümkünse odanızda ders çalışırken telefon bulundurmayın. Mümkünse değil. Benim tavsiyem kesinlikle bulundurmayın. Sessize alın. Mümkünse telefonu kapatın. Odanın dışında bir yere koyun. Telefonla kimse size ulaşamazsın. Kendinizi şu şekilde kandırmayın arkadaşlar. Acil bir şey olursa. Sen ders çalışırken masa başında orada efendi efendi paragraf problem çözerken acil ne olacak olabilir o bir saat içerisinde? Lütfen kendinizi böyle kandırmayın ve telefon ciddi anlamda şunu da etkiliyor. Mesela bir saat çalışacağım diye oturuyorsunuz masanın başına ama 20-25 dakika oluyor kalkıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü aklınız telefonda, o bildirimlerde. Bir kısmında şey diyor, ben ders videolarını nereden izleyeceğim? Ya telefondan izlemeyeceksin. Telefondan bence zaten ders videosu izlenmez ki. Bilgisayardan izlersin ders videosu izleyeceksen. Tabletten izlersin vesaire ama öyle zırt pırt WhatsApp'tan, Instagram'dan, oradan buradan bildirim yağan bir telefondan medet ummayın arkadaşlar diyorum ve fazla beklemeden ikinci maddeme geçiyorum. Odaklanma uygulamaları. Arkadaşlar işte Play Store'da, App Store'da bazı uygulamalar var. Mesela ne bileyim bir tarlanız var, tamam mı? Oraya mesela bir tane tohum ekiyorsunuz ve oyun değil, Farmville'den bahsetmiyorum. Tohum ekiyorsunuz ve telefonu kapatıp yüzüstü çeviriyorsunuz. Mesela diyelim ki bir saat ben ders çalışacağım. Bir saat boyunca o telefona dokunmazsanız, o ekranı açmaz, bir şeylerle meşgul olmazsanız o tohum büyüyor, mesela bir ağaç oluyor. Sonra mesela başka bir ağaç ekiyorsunuz. Sizin bir tarlanız oluyor ve böyle odaklandıkça, telefondan uzak kaldıkça o tarlada çok güzel çiçekler, işte böcekler, ağaçlar oluyor. Ama diyelim ki bir saat dediniz ama yarım saat sonra hemen aldığınız telefona baktınız. O ağaç kuruyor, çürüyor falan. Böyle çok ilginç uygulamalar var. Ben de bazılarını buraya ekrana ekleyeceğim ve açıklama kısmına belki eklerim. Bunları da kullanabilirsiniz ders çalışma sürenizi arttırmak için. Üçüncü maddem Skype, online kütüphane. Önceden işte Discord'dan vesaire yapıyorduk biz. Ben koçluk öğrencilerimle de bunu yapıyorum. Haftada bir, iki haftada bir olmak üzere. Beraber online kütüphane yapıyoruz. Hep herkes işte açıyor kamerasını, görüntüsünü, kimi açmıyor olsun. O beraber çalışıyoruz o an. Molalarımızı beraber veriyoruz. Derse beraber oturuyoruz. Ne çalıştın, ne yaptın, nasıl gidiyor? Orada sohbet muhabbet ediyoruz gün boyu sabahtan akşama kadar. Böyle bir şey kullanabilirsiniz. Şu an tabii ki biliyorsunuz Discord kapalı, yani açılmadı hala. Skype'tan yapabilirsiniz. Bu tarz bir şey yaparak siz de daha ders çalışma sürenizi arttırabilirsiniz. Dördüncüsü gerçek kütüphane. Yani o kadar işte odaklanma uygulamasından bahsettik, Skype'tan bahsettik, online kütüphane falan. Ben online'a gelemem arkadaş, bana canlı, diri, kanlı lazım diyorsanız efendi
Olun, adam olun lan.
Kütüphaneye gidersiniz, orada ortam bellidir zaten. Gayet güzel odaklanılır. Molalarda öyle çok yatayım uzanayım işte şöyle YouTube'a gireyim bilmem ne yapayım diye çok yapamazsınız bunları. Kütüphaneyi de tavsiye ederim. Aslında listemin en önemli maddelerinden biri, hatta en önemli maddesi desem abartmış olmam. Beşinci maddeme geçmeden önce sizlerle bir kaynağı konuşmak istiyorum arkadaşlar. Kaynağımız Apotemi fasikülleri. O meşhur fasiküller. Şimdi Apotemi'nin aslında bir tanıtıma ihtiyacı yok. Herkes biliyor. Bilmeyen yok. Zaten zorluğuyla da nam yapmış bir fasikül. Özellikle bu aylarda sizlere bu kaynağı önermemin bir sebebi var. İşte AYT çalışmalarına biraz daha yoğunlaştığımız aylardayız ve trigonometri gibi, limit türev integral gibi konuların yavaş yavaş masaya yatırılmaya başlandığı aylar. Hani ne oluyor ben daha polinom parabol çalışıyorum diyorsanız sıkıntı yok. Hani ne olur Aralık'ta Ocak'ta yavaş yavaş yatırılmaya başlar şimdi değilse, ama söz konusu limit türev integral trigonometri fonksiyon vesaire ise arkadaşlar şu fasikülleri çözmeden sınava giren bir derece öğrencisi olduğunu düşünmüyorum ben. Ki ben de çözmüştüm. Apotemi'nin sistemler fasikülünü de çözmüştüm. Burada da sistemler fasikülü var. AYT biyoloji adına. Sistemlerden soru kaçırmamıştım bu fasikül sayesinde. Birazcık detaydır, zorlayabilir. Bazı yerlerde ufak tefek hani tıbbi bilgilere de kayabilir ama benim çok hoşuma gitmişti bu durum. Bir tık zorladığı kesin ama matematikte gözü kapalı zaten tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun olayı önce bir güzel integralden şey yapalım. Adım pekiştirmeyi de kısaca konuyu anlatıyor ufaktan ve örnek sorularla çözüyor. Ardından adım pekiştirme testleri ile o adımı, o modülü pekiştiriyor bu testle. Adım pekiştirme testleri bittiğinde bir genel testler yer alıyor. Onlardan sonra asıl olay nerede başlıyor? Aha, adım güçlendirme testleri. Genel test dediğim biraz adım güçlendirme testleri, biraz daha hani zor testler. Apotemi'nin olayı biraz şey, yani bu meşhurluğu nereden geliyor derseniz zorluğu bu maraton testlerinden geliyor açıkçası. Apotemi'nin en sonda maraton testleri var. Bakın integralde mesela maraton testi 2 demiş. Ya bu maraton testleri gerçekten bambaşka testler, bambaşka soruları barındırıyor. Çok üst düzey testler. Tüm limit türev integralinde böyle hepsinin sonunda yer alır bu maraton testleri. Benim çok keyif alarak çözdüğüm sorulardı maraton test soruları. Zorlar, yalan yok ama gözünüz yükseklerdeyse apotemi çözmeden sınava girmeyin. Ha, gözünüz çok yükseklerde değilse yani yine apotemi çözebilirsiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü konuyu anlama kavramada sizi çok geliştiren bir kitap. Ha, maraton testlerine çok bulaşmazsınız ama adım pekiştirme, adım güçlendirme, yani maratona kadar geldiğin zaman ciddi anlamda o konuyu hakim olmanızı sağlayan fasiküller bunlar. Tüm öğrencilere tavsiyemdir. Apotemi fasikülleri çözmenizi öneririm diyorum ve kaldığım yerden 5. maddemle devam ediyorum. 5. maddem kaliteli mola. Arkadaşlar ders çalışma sürenizi arttırmak istiyorsanız molalarınızın da kaliteli olması gerekir. Yani ne demek istiyorum? Siz her molanıza elinize telefonu alır böyle Instagram Reels'larda vesaire kaydırırsanız ucuz dopamin salgılarsınız ve beyin çok kolay mutlu olur. Çok kolay o dopamine ulaşır ve ders çalışmanın başına oturduğunuz zaman der ki ya ben orada çok ucuz, çok zahmetsiz bu dopamine kavuşabiliyorken niye burada zahmet çekeyim der ve ders çalışma süreniz ciddi anlamda olumsuz etkilenir bundan. O yüzden en kaliteli mola nedir derseniz ben şunu yapıyordum. 12. sınıftayken YKS hazırlanırken yatağıma uzanıyordum. Bir müzik açıyordum telefonumdan. Şöyle 3-5 tane bir müzik dinliyordum, tamam mı? 10-15 dakika.
Müzik aç. Öbür CD in.
Çok güzel. Tamam, tekrardan en sonunda böyle molam bitmeye yakın böyle enerjik, beni ayağa kaldıracak bir müzik dinliyordum. Derken zaten olay bitiyordu. Ben bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Tabii her molada aynısını yapamazsınız. Bir molada gidin çay kahve yapın, onu yiyin için. Bir molada gidin kitap okuyun. Bunu çok ciddi diyorum. Kaliteli mola, kaliteli ders çalışmanın anahtarıdır. Birçok kişi bilmez. O an ne yaptığınla alakalıdır zanneder. Yani sadece etüt saatiyle alakalıdır zanneder ama molalarında ne yaptığında çok çok önemli. Altıncı maddem arkadaşlar masada çalışmak. Ne alaka diyeceksin? Şu alaka, birçok arkadaş. Ben bunu duyduğumda çok şaşırdım. Ben çünkü ders masada çalışılır. Ben de öyle çalışıyorum ama birçok öğrencinin kanepede, yatakta, uzanarak, ayağını böyle uzatarak, dikerek falan böyle ders çalıştığını falan gördüm. Hem kendi koçluk öğrencilerimden hem işte etrafındaki kuzenim vesaire. Yani ne alaka diyorum. Böyle ders çalışılmaz arkadaşlar. Ders masada çalışılır. 7. maddem de bu. Tertipli, düzenli bir ortamda çalışılır ki o an ders çalışmaya insan bir motive olsun yani öyle dağınık, kirli bir ortamda da ders çalışılmaz. 8. maddem uyku düzeni. Öyle 7-8 saatlere çıkmak istiyorsanız, 8 saatin üzerine çıkmak istiyorsanız güne vakitlice, erken başlamalısınız arkadaşlar. Yani ben mesela sınav zamanında 6-7 dediğiniz mi en geç uyanmış oluyordum. Hafta sonunda dahil. Okul zamanı zaten öyle de hafta sonunda dahil uyanmış oluyordum. Günlük sabah rutinlerimi okula gitmeden önce sabahları halletmiş oluyordum. Size de tavsiyem bu yönde olacaktır. Uyku düzeninize dikkat edin. Bunu oturtmaya çalışın. Sağlam, güzel bir uyku düzeniniz yoksa bununla ilgili yine bir arkadaş edinebilirsiniz. Ben mesela bunu yapmak için bir arkadaş edinmiştim. Her sabah uyandığımızda birbirimize günaydın diyorduk. Ve sevgili mevgili değil. Bildiğin Umut diye bir arkadaştı. Erkekti. İşte günaydın Umut diyordum. Ne yaptın, uyandın mı? Uyanmadıysa arıyordum. O beni arıyordu. Böyle bir saat sonra birbirimizi kontrol ediyorduk. Uyumuş muyuz geri diye falan. Güzeldi yani. Öyle bir şey yapabilirsiniz siz de. 9 saatli program. Yine ders çalışma sürenizin yüksek miktarlara ulaşmasını istiyorsanız saat saatte bir program yapmalısınız. Birçok kişi bunu sevmiyor ama 9-10 ders, 10-10.30 mola, işte 10.30-11.30 ders gibi gibi o gün boyunca hangi saatlerde ders çalışıp hangi saatlerde mola vereceğinizi bunları belirlemesiniz arkadaşlar. Bu olmazsa öyle 4-5 saatlerde kalırsınız. Ama bu olursa hem daha kısa zamanda daha çok iş halledersiniz ve günde daha çok da ders çalışmış olursunuz diyorum ve son olarak rapor modeli 10. maddem. Bu da en beğendiğim, en önemli maddelerden bir tanesi bu 10 madde içerisinde. Bir koçluk alabilirsiniz bunun için. Ben koçluk öğrencilerimden bana düzenli rapor atıyorlar burada kaç saat çalışıp ne yaptıklarını ve onları yorumluyorum. Ertesi güne dair ne yapabiliriz onlarla geri bildirimlerde bulunuyorum. Siz koçluk almak istemiyorsanız Yine bir arkadaşla her gün birbirinize o gün ne yaptığınızı atabilirsiniz. Böylelikle bir sorumluluk bilinci daha çok olur veya yani bunlar hep bizi itici dış faktörlerdir. Yani tabii ki bir içsel motivasyon kadar etkili olmasalar da birine hani rezil olacağım veyahut da ya bugün işte arkadaşıma veya koçuma iyi bir rapor atmalıyım gibi düşünceler de bizleri itecektir. Bunlar da dışsal faktörler ama gayet yardımcı olacaklardır diyorum. 10. maddem de bu şekildeydi. Bu 10 maddeden arkadaşlar siz hangilerini uyguluyorsunuz veya sizlerin de bu 10 maddeye ek olarak eklemek istediği bazı maddeler olabilir. Onlar neler? Yorumlarda lütfen bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videoların devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.